Bu videoda size metalik transfer folyo ile nasıl çalışabileceğinizi bu tırnaklar üzerinde örnek olarak göstereceğim. Transfer folyo son derece ince bir yapıya sahip olup düz, lazerli veya hazır desen baskılı şekilde bulunabiliyor. Kullanımı ise gerçekten çok kolay. Folyo, base coat kurutulmuş yapışkan tabakasına, ayrıca günlük ojelerin üzerine rahatça uygulanabilir. Folyonun bir yüzü parlak, diğer yüzü mattır. Parlak kısmı parmağınıza doğru tutup mat kısmı tırnağın üzerine bastırıyoruz. İsterseniz büyük parçalarda, isterseniz küçük detaylar halinde uygulayarak kot kumaşı efekti gibi farklı dokular da elde edebilirsiniz. Bu metalik folyo hem parlak hem de mat top coat ile harika durur. İstemediğiniz kısımları alkol bazlı cleanser yardımıyla kolayca silebilirsiniz. Bu tırnaktaki tasarım oldukça basit ama nail art dünyasında çok popüler. Altın folyo, mat top coat ve rastgele çekilmiş siyah örümcek ağı çizgileri. Spider gel hakkında ayrıca detaylı bir video hazırlayacağım. Çünkü bu jeli hem ayna krom tozlarıyla hem de renkli pigmentlerle kombinlemek mümkün. Transfer folyoyu mutlaka düz bir şekilde saklayın. Bu ileride metalik üç boyutlu geometrik efektler yapmak istediğinizde işinize yarar. Folyoyu çeşitli şekillerde kesip kurutulmamış base coat üzerine yerleştirin. Folyo çok ince olduğu için dışarı taşmaz, base coat içine tamamen yapışır. otuz saniye lambada kurutması yeterli. Ardından bir kat daha base coat sürerek yüzeyi düzeltiyorum. Folyo ile tırnak kenarlara çok fazla yaklaşmamaya dikkat edin, aksi halde folyo zamanla kalkabilir. Mat ve parlak top coat ile görünümü karşılaştırdığınızda hafif üç D efekti fark edeceksiniz. Bir sonraki tasarımda altın ve gümüş folyoları kullanıyorum. Eğik uçlu, yuvarlak bir fırçayla dairesel ombre geçişi yapacağım. Fırçanın uzun tarafına siyah ombre boya, kısa tarafına base coat alıyorum. Bu şekilde geçiş çok yumuşak oluyor ve uygulaması da son derece kolay. Kullandığım ombre boya tek katta bile mükemmel kapatıcılık sağlıyor. Sonuç, eskitilmiş metal efekti. Tabii ki tırnaklarda altın döküm tekniğini de yapabiliriz. Bunun için özel U V transfer folyo yapıştırıcısı gerekiyor. Hazır baskılı desenli folyolar da bu yapıştırıcıyla uygulanmalı. Çünkü base coat üzeri için fazla kalın ve serttir, transfer olmayacak yani. İstediğiniz deseni yapıştırıcıyla çizdikten sonra kurutmadan folyoyu tırnağa bastırın ve otuz saniye kadar müşterinin eli tutarak lambada tutun. Folyoyu dikkatlice kaldırın. İşte karşınızda gerçek altın döküm efekti. Tabii ki buna benzer bir görüntü altın aynalı tozla da yapılabilir ancak sonucu bu kadar düz altın dökümü efekti olmaz. Elbette transfer folyoyu kullanmanın çok daha fazla yolu var. Özellikle akvaryum tasarımlarda bu folyo muhteşem duruyor. Bu videoda size temel kullanım tekniklerini gösterdim. Sorularınız olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Hepsine tek tek cevap vereceğim. Bir sonraki videoda Water Drops ve altın ayna tozu ile sonbahar temalı ve cadı bayramı tasarımlar göstereceğim.